Herkese selam değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şimdi sizlere 3-4-5'in altılı TYT matematik denemelerinden çok güzel bir TYT'lik üçgen sorusu çözeceğim. Soruyu okuyup yorumlamaya başlıyorum. Şekil 1'de verilen ikizkenar üçgenlerden iki tanesi bir kenara 12 birim olan dikdörtgenin içine şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Buna göre şekil 1'deki üçgenin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar, şekil 1'deki üçgen ikizkenar üçgen. Bakın hiçbir şey bilmiyorsak ikizkenar üçgende arkadaşlar dik indirelim. Hiçbir yorum yapamıyoruz. Bunu yapalım. İlla ki bir şey gelecek. Tamam mı? Bak. İndirdiğim dik. Ne yapıyor arkadaşlar? Tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Bu indirdiğim dik. Tabanı x'e x diye iki eşit parçaya bölüyorsun. Ben şu diğer ikizkenarların birine y, diğerine de y demek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun aynısı burada var. Devam edelim. Aynısını buraya çizelim. Yani aynı diki buraya indirelim. İndirdim. Buraya 90'ı yapıştırdım. Burası x, burası da x. Bunlar da y, y. Bakın şimdi açılardan gidelim. İkizkenar üçgenini indirdiğim dik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenarortay. Şimdi bakın şu şekilde buraya alfa, alfa dersem, bakın burası beta ise şuradaki minik üçgende alfa artı beta artı 90 180'den alfa artı beta 90 ise buraya ne kaldı? Alfa kaldı. Burası 90. Buraya ne kaldı arkadaşlar? Beta kaldı. Bakın 90'ların karşısı şu küçük üçgenlerde, minik üçgenlerde 1, 2, 3. 3 tane minik üçgen oluştu. Gördünüz mü? Bu minik üçgenlerde 90'ların karşısı aynı uzunluk ve iç açıları birbirine eşit. Kısa kenarları da eşit. Uzun kenarları da eşit. Yani bu üçgenler eş üçgenler. Birbirinin aynısı üçgenler. Tıpatıp aynısı geldi. Tamam. Şunları bir daha çizeyim, silindi yanlışlıkla. Şurası alfa, alfa, beta, alfa, betaydı değil mi? Evet. Bakın bu üçgen, 3 üçgen ne geldi arkadaşlar? Birbirinin aynısı geldi. Eş üçgenler. O halde bu üçgenlerin kısa kenarları x ise burası da x'tir. Uzun kenarı y ise, değil mi? Şu uzun kenar. O zaman burası da y. Tamam. Buraya yazmama gerek yok. Şuradaki üçgenle buradaki üçgen birbirinin aynısıydı. Y, y geldi. Yani şu uzunluğa dikkat edin. X artı y uzunluğu ne geldi arkadaşlar? 12 birim geldi. Bana ne diyor? Şekil 1'deki üçgenin çevresi. Çevresine baktığınız zaman y, y, x, x. Çevre ne geldi arkadaşlar? 2x artı 2y geldi. 2 parantezine alırsam x artı y, değil mi? Eşittir. 2 çarpı 12'den 24 birim olarak gelmiş olur. İkizkenar üçgenin mantığını çok iyi oturtan ve konu tekrar yaptıran, ikizkenar üçgenle ilgili konu tekrar yaptıran çok güzel bir TYT'lik soruydu bence arkadaşlar. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar.